Kaya Temel YouTube kanalından herkese çok selamlar. Galatasaray Letonya'ya hareket edecek. UEFA Avrupa Ligi'ne rotasını çevirmiş oldu. Rigas'la karşı karşıya gelecek bu mücadele öncesi. Osimhen'deki son durum, Hakim Ziyech'le alakalı son bilgiler ve Galatasaray nasıl bir muhtemel 11 ile sahaya çıkacak, Salah'ın durumu. Bunlarla yayını açmış olacağız ve sizleri bilgilendirme amaçlı kısa bir video olacak bu. İlk önce merak edilen konu Osimhen'le başlayalım. Kasımpaşa mücadelesinde biliyorsunuz ki oyuncu bir ikili mücadeleye girmişti o reklam panolarının orada Kasımpaşalı bir futbolcuyla. Şu an ismi tam net aklıma gelmiyor ama ondan sonraki pozisyon devamında Osimhen kenara işaret ederek hani tedbir amaçlı oyundan alınmak istediğini söylemişti ve Okan Hoca da oyuncuyu oyundan almıştı. Mücadele sonrasında yayıncı kuruluşa Osimhen açıklama yapmıştı fakat oyuncu çıkışında orada yine Osimhen'e durumu soruldu. Ben çok iyiyim dedi. Galatasaraylı yetkililerden aldığımız bilgi MR'ının çekileceği ve bugün gerçekleşeceğiydi. Bugün oyuncunun MR'ı çekildi. Oyuncu bugün Florya'daydı fakat antrenmana katılmadı. Yani oyuncuda ciddi bir durumun olmadığının bilgisi var ama herhangi bir ciddi bir durum varsa Galatasaray zaten sağlık raporunu açıklayacaktır. Belki bu saatlerde de açıklanabilir. Ama şöyle bir durum var. Benim aldığım bilgi, Osimhen Letonya'ya götürülmeyecek. Yani Rigas'ta oynanan mücadelede Osimhen'in geniş kadrosuna yer almasını beklemiyorum. Yarın sabah zaten antrenmanı yerinde takip edeceğiz. Basına açık bir antrenman gerçekleşecek. Ardından Galatasaray Letonya'ya hareket edecek. Yarın sabah durumunu daha çok netleşir götürülüp götürülmeyeceği ama benim şu anlık aldığım bilgi oyuncu dinlendirilme amaçlı deplasmana götürülmemesi. Osimhen'le alakalı son durum budur. Tekrar ifade edelim. Herhangi bir ciddi durum varsa Galatasaray Kulübü zaten bir resmi açıklama yapacaktır. Belki ben bu videoyu şu an çekerken de bir açıklama yapılabilir, ciddi bir şey var ise. Diyelim ve geçelim Hakim Ziyech'in durumuna. Ziyech'le alakalı zaman zaman sizleri bilgilendiriyorum oyuncunun durumu ile ilgili. Ocak ayında ayrılma ihtimalinin olduğunu daha öncesinden de ifade etmiştik. Şu anki oyuncunun durumu bugün de bireysel olarak çalışmalarını sürdürdü. Artık yavaş yavaş takıma adapte olmasını, takımla beraber çalışma gerçekleştirmesini bekliyorum ve Antalyaspor mücadelesine kadar da geniş kadroda yer alması bekleniyor. Şimdi Ziyech'le ilgili şöyle bir durum vardı. Geçen sezon bu maddeleri sizlerle paylaşmıştım. Dizinden sakatlık yaşamazsa, 15 mücadelede forma giyerse oyuncunun sözleşmesi otomatikman uzayacaktı. Geçen sezon nitekim öyle oldu ve uzadı. Fakat bu sezon içinde aynı şartlar geçerli. Şu ana kadar Hakim Ziyech sakatlığından dolayı zaten çok fazla süre alamadı ve dizinden bir sakatlık yaşamadı zaten oyuncu. Fakat şu anki durum görülen Ocak ayına kadar hem Galatasaray Kulübü Hakim Ziyech'in durumunu tartmış olacak hem de Ziyech Kendi durumunu gözlemlemiş olacak. Ocak ayında bir ayrılık bekleniliyor mu? Teklif gelirse evet Hakim Ziyech'e. Teklif gelmez ise yine sezon sonuna kadar devam eder. Sezon sonunda da serbest kalarak istediği takıma imzalayabilir. Ziyech'le ilgili son durum bu yönde. Szalai ile alakalı da bilgileri paylaşalım. Okan Hoca oyuncunun bir sakatlığı olduğu için oyundan aldığını ifade etmişti. UEFA Avrupa listesinde yer almadığı için zaten bu oyuncu deplasmana götürülmeyecek ama Antalyaspor mücadelesine kadar da oyuncunun toparlaması bekleniliyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Muhtemel 11'lere gelelim sizleri bekletmeden. Biliyorsunuz Fernando Muslera'nın cezası var. 2 maç daha kalesini koruyamayacak. Muslera demişken de paylaşımıyla alakalı ben kendi aldığım bilgiyi sizlerle paylaşayım burada. Tabii ki ailesine duyduğu bir özlem var. Bu ayrı bir konu ama böyle durumlarda Muslera zaten biliyorsunuz Türkçeyi çok iyi bilen bir isim. Galatasaray taraftarını yakından takip eden bir isim. Eleştiriler olunca da Muslera bu şekilde bunları da kullanabiliyor. Yani sezon sonunda Muslera artık Galatasaray'la bir yıl daha devam eder mi diye sorarsanız bana etmez. Artık Galatasaray Ocak ayından itibaren bir yabancı kaleci arayışına da girecektir diye düşünüyorum. Ve gelelim Rigas mücadelesinin muhtemel 11'ine. Kalede Günay'ı bekliyoruz. Zaten Muslera olmadığı için. Sağ bekte Kaan Ayhan, stoper ikilisi Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. Sol bekte Jakobs. Parmağında bir sorun olduğunu görmüştük Jakobs'un ama aldığım bilgi durumunun iyi yönde olacağı ve oynamasına engel olmayacağı. Şu an için aldığım bilgi bu yönde. Orta sahaya gelecek olursak Torreira, Sara, sağ kanat Barış Alper Yılmaz, sol kanatta Yunus Akgün, forvet arkası Mertens ve ileri uçta da Icardi'nin forma giymesini bekliyorum. Kasımpaşa mücadelesinden sonra artık Okan Hoca çift santraforlu sisteme devam eder mi? Bu da aslında bir soru işareti. Rigas'a baktığımız zaman çok sağlam bir takım değil. Zaten onlar da haftalardan, hani günlerce demek daha doğru olur. Osimhen ve Icardi Letonya'ya gelecek diye bir paylaşım yapıyorlar ama maalesef Osimhen'i göremeyecek gibiler. Şu anki durum bunu gösteriyor. Fakat Icardi zaten ileri uçta bekliyoruz. Yani Galatasaray normal sistemine geri dönmüş olacak bu mücadelede. Okan Hoca o sağlam taşlarıyla sahaya çıkacak. Yani şunu görmüş olduk. Kısacası hiç uzatmadan anlatayım sizlere. Savunmada Davinson Sanchez, orta sahada Torreira, ileri uçta Osimhen, Icardi ikisinden biri. Hani bunlar olmadan Galatasaray'ın o sağlam taşları diyoruz ya, kesinlikle yerinden oynatılmaması gereken taşlar. Bunlar olmadan Galatasaray takımı takım olamıyor maalesef. Bunu görmüş olduk. Torreira'nın %50'sinden fazlasını sahaya kattığını her zaman sizlere ifade ettim ama daha da fazlasıymış zaten. Kasımpaşa mücadelesinde bir kez daha bunu gördük ve Okan Hoca için bence çok zorlu bir süreç başlıyor artık. Çünkü Icardi mi Osimhen mi? Yani siz 4-2-3-1 sistemini devam ettirmek zorundasınız. 4-4-2 sistemine ısrarla devam edeceksiniz. Orta sahanızın zaten o kemik kadroda Torreira, Sara'la olması gerekiyor ama bu sefer de kanatlardan verim alamayabilirsiniz 4-4-2 sisteminde. İşte Yunus'tan, Barış'tan örnek verelim. Bundan dolayı da hani 4-4-2'ye dönüş de kolay olmayacak gibi görülüyor. Okan Hoca'nın bu noktada işi gerçekten zor ama maç maç gitmesi gerekiyor. Yani Icardi ile Osimhen'e durumu anlatarak 45-45 değerlendirmesi gerekiyor mu diyelim. Ya da tek santrafor başlayıp da sonradan skor anlamında Galatasaray skoru eline aldıktan sonra Mertens o noktadan oyunda alıp da çifte santraforuma dönmesi gerekiyor. Bunlara bence kafa yorulması lazım. İşin özeti maç maç bakılması gerekiyor. Kısa bir video oldu bu, bilgilendirme amaçlı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Son olarak kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.